Evet, haftanın ikinci günü arkadaşlar, salı günü bugün devam ediyoruz ve şu anda tabelalara <laughs> şöyle bir baktığım zaman hani öyle derler ya, tabela kırmızıyı gösteriyor, her şey kırmızı. Borsa düşüyor, dolar düşüyor, euro düşüyor, altın düşüyor, petrol düşüyor gibi gibi böyle önümdeki tablo bana kırmızıyı gösteriyor. Özellikle dolardan başlamak istiyorum. Şimdi dolar neden bu kadar gevşedi ve nerelere kadar daha gider? Şu anda kur, dolar kuru sekiz nokta altmışta arkadaşlar ama şöyle bir sekiz elli sekizleri bir yoklar gibi oldu. Ondan sonra tekrar döndü. sekiz elli dokuz, sekiz altmışa geldi. E, dolar endeksine baktığım zaman dünyada dolar doksanın biraz üstünde. Azıcık da hatta böyle minik de artmış durumda. E, biliyorsunuz bu anlık değişiyor. Yani şu anda çok böyle dünyaya paralel bir şekilde gitmiyor bizdeki dolar kuru. Daha böyle bir e, gevşeme var, rahatlama var daha doğrusu. sekiz seksenlere giden, geçen hafta biliyorsunuz sekiz seksenlere gitti. sekiz yetmiş dörtleri sonrasında bir indi. Tekrar sekiz yetmiş dördü geçen hafta gördük. E, ama şimdi baya baya böyle bir dolar endeksinden hani koptu ve hani çok rahatladı, gevşedi ve aşağı doğru e, sinyal veriyor. Şimdi neler oluyor kısmını şöyle bir değerlendirelim isterseniz. Arkadaşlar on dört Haziran'dan bahsetmiştim size. on dört Haziran e, ikili görüşmeler olacak demiştim. E, Brüksel'de e, Joe Biden'la ve e, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın ikili bir görüşmesi olacak. Yani şimdi bunu, bunu konuşuyoruz. Piyasa buna kilitlenmiş durumda ve e, iyi geçeceği, yani piyasadaki hava şu, e, bu iyi geçecek bir görüşme. Bu görüşme çok iyi geçecek. Bir şekilde iyimser e, bir algı var şu anda. Yani iyi geçeceği yönünde bir e, durum söz konusu. Genel anlamda görüş bu. Bir şekilde el sıkışılacak, bir şekilde bir anlaşma yapılacak ve e, bu görüş piyasada genel anlamda hakim olduğu için e, kur zaten hani anlaşma olursa e, aşağı gider yönünde bir düşünce olduğu için oradan işte kur gevşedi. Şu an aşağı doğru gidiyoruz. Ee, peki gerçekleşir mi? Ne beklememiz lazım kısmını arkadaşlar şu anda hani piyasa bunu bekliyor da hani bunun yüzde yüz garantisi yok. Önce onu bir söyleyelim. Ama yüzde seksen şu anda hani piyasa beklentisi, hani çok yüzde seksen abartmış olmayayım ama bence yüzde seksen şu anda genel anlamda e, beklenti bir şekilde anlaşılacağı yönünde. Neden diyeceksiniz? E, piyasaya çıkan haberler, S dört yüzle ilgili e, konular, e, biraz da geçmişle alakalı E, ikili görüşmeler düşünülünce e, bir şekilde e, bir şekilde anlaşılacak <laughs> öyle e, görünüyor. Yani durum öyle görünüyor. E, şimdi eğer çok büyük bir ihtimalle bir anlaşma olursa kurda biraz daha aşağı gidiş bekleyebiliriz. Nedir bu aşağı gidiş? Şu anda sekiz elli sekizi zorluyor bakın. Dolar kuru sekiz elli sekizi zorluyor. sekiz elli sekiz hatırlarsanız çok çok önemli bir direnç e, noktası. Üç kere burayı gördü, geri gitmişti daha önce, hatırlayacaksınız. Çok yakın bir tarihte, şurada daha iki üç hafta önce sekiz elli sekizleri kırmıştık.
Ondan önce iki defa buraları yakalamıştık. Dolayısıyla önemli bir direnç seviyesi olarak görüyorum ben sekiz elli sekizi. Şimdi sekiz elli sekizi de kırıp aşağı dönerse nereye gider? İşte oradan dönüşlerde artık hani onu tam anlamıyla söylemek çok zor. Ama hani böyle yedili rakamlar ben çok fazla beklemiyorum. Ee, daha böyle yine sekizli rakamlar, yani sekiz sekiz buçuk arası, çok hani biliyorum çok açık bir marj ama e, eğer piyasanın beklentisi yönünde e, güzel geçen, iyi geçen bir görüşme olursa, bir şekilde el sıkışılırsa eğer kurda biraz geri çekilme e, bekliyoruz. Onu söyleyelim arkadaşlar. Ama bu nereye gider kısmı e, biraz şey böyle sekiz elli sekizin altına, e, dediğim gibi sekiz elli sekizi kırarsa onun altına gelecek. Ondan sonra ne var? sekiz kırk var, sekiz yirmi beş var, sekiz on var arkadaşlar. Yani hani bu buraları böyle göre göre aşağılara kadar gelebilir. Hiç sekiz onlara da gelmeyebilir. Yani hani sekiz elli sekizi görüp onun bir aşağısına takılabilir. Veya orayı hiç kırmayabilir. Şimdi bizim takip etmemiz gereken yer sekiz elli sekiz kırılacak mı, kırılmayacak mı? Eğer sekiz elli sekiz kırılır, aşa-, aşağılara bir yere giderse o zaman yeni seviyeyi takip etmemiz lazım. O da sekiz kırk, sekiz kırk beş o civarlarda olacak. Öyle söylemek daha doğru olur. Bunun başka hiçbir sebebi yok. Sadece kısa bir pozisyon. Yani işte on dört Haziran çok yakın bir tarih artık, önümüzdeki hafta. Ee, buradan dediğim gibi tamamen e, iyi bir anlaşma e, yapılacağı yönünde piyasanın algısı. Bu nedenle de burada kurun biraz aşağı gittiğini görüyoruz. Ama ben çok çok altında bir şey beklemiyorum. Tekrar onu söylemek istiyorum. Bu tamamen şu anda olan biten hiçbir şey yok. Tamamen piyasanın iyimser havasından kaynaklanan bir dolar kurundaki çekilme olarak dikkat çekiyor arkadaşlar. Şimdi tabii e, diyelim ki kur buralara geldi, aşağılara geldi. Buralar takılmak kolay mı? Yani buralarda kalmak kolay olacak mı sizce? Bence olmayacak. E, çünkü neden? Yani biz bunu daha önce denedik. E, özellikle Naci Ağbal e, döneminde hatırlayacaksınız. Çok sıkı bir para politikası, sıkı bir duruş, şahin bir duruş. E, neticesinde gelen sıcak para, e, bu, bunları şey yapınca, yani bunlar gelince ne kadar dayanabildik? İki ay dayanabildik. Yani iki ay sonra her şey bir anda değişmişti. Dolayısıyla ben hani kurda da burada e, hala önümüzde bir takım riskler var. Belki Amerika ile bir şekilde bir anlaşma yapılıyor olsa bile birincisi E, borçlar, dış borçların e, Türkiye'nin iki bin yirmi bir e, dış borç ödemesi oldukça fazla. Hani ödemeler var. E, buna karşı kasada para var mı? Kasada para yok. Diyelim ki sıcak para geldi. Bir şekilde bir e, sıcak para geldi. E, bu sıcak para bizde ne kadar kalacak? Naci Ağbal döneminde gördük. Yani hani kaldığı zaman maksimum en iyi zamanımızda iki aydı. E, Hani tüm bunları düşününce e, açıkçası hani buradaki gevşemenin de ben e, kısa olacağını, ne kadar hani iki ay olsa bile yani Temmuz, Ağustos, Haziran, Temmuz diyelim ki e, iyi geçeceğini düşünelim. Yani tekrardan eski hale döneceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü hani başka hallettiğimiz hiçbir şey yok. Hani şu an e, aslında anlaşmak da bir yerde zorundayız. Neden? Çünkü turizmden beklediğimiz gelir yok. E, borçlar var, o borçlar ödenecek. E, kasada para yok. E, Yani bir şekilde anlaşma yapılacak ve hani bir şekilde para buralara gelecek gözüyle bakılıyor. Yani bir şekilde o tarafı halledeceğiz gözüyle baktığımız için kurda geri şey var, geri çekilme var. Ama dediğim gibi bu böyle uzun vadeli bir şey olmayacak ve bence, bence yani bana göre kur aşağılara geldiğinde insanlar daha fazla dolar alacaklar. Çok daha fazla yani alım fırsatı verecek, bir anlamda aslında alım fırsatı vereceğini düşünüyorum ben. Bu o kadar çünkü kolay bir şey değil. Gelelim Merkez Bankası'na. Bakın. Bakayım dolarla ilgili e, şimdi Şimdi bakın e, Merkez Bankası'nın yapacağı hamle de çok önemli. Çünkü direkt dolar kurunu etkiliyor burada. Neden? Şimdi bakın e, biliyorsunuz enflasyon açıklandı. Hani beklediğimizin altında açıklandı Mayıs ayı enflasyonu on altı nokta küsür, on altı sekiz mi ne öyle bir şey. E sonra ertesi gün dediler ki sehven bir hata oldu. Aslında işte bir ay sonraki veriyi biz bir önceye girmişiz. Ya da tam tersi, ya böyle garip böyle bir sehven yok bilmem öyle yaptık böyle yaptık gibi gibi bir şeyler söylediler ama orada bir bir e, buçuk gibi bir rakam çıktı bir kere, yani oraya yazıldı. Yani hani önümüzdeki e, dönemin sanki enflasyonuymuş gibi girilmiş oraya gibi bir durum var. Biraz karışık o hikayeler. E, dolayısıyla hani e, şu anda önümüzde şimdi on yedi Haziran, on yedi Haziran e, hemen ikili görüşmeden hemen sonra arkadaşlar Merkez Bankası toplantısı olacak. E, politika faizi eğer olur da düşürürlerse, hani nasıl olsa kur aşağıya gitti, nasıl olsa kur aşağıya indi gibi bir durum olup da zaten hani enflasyonda on altı küsürlerde, politika faizi on dokuzda, biz burada işte bir yüz baz puanlık bir indirim yapalım gibi bir ya da elli baz puan, yüz baz puan bence hani yapılırsa en az bir yüz baz puan gelir. Öyle bir şey yapılırsa kur tekrar yukarı çıkar ve insanlar kesinlikle hani bu düşen kuru bir kere bir alım fırsatı olarak değerlendirirler. Çünkü bu yani bu anlaşmanın şeyini bilmiyoruz. Yani hani bizim ekonomimizi çok böyle iyileştirici değil, sanki böyle bir aspirin tedavisi gibi düşünün. Yani tam bir antibiyotik değil, aspirin tedavisi gibi düşünmekte fayda var. E, bu nedenle geçici bir etki e, olacaktır. E, yani bu sarmal daha önceki sarmala tekrar geri dönme ihtimalimizin çok yüksek ol-, olduğunu düşünüyorum. Ama hani bu ay Haziran ayında neler olabilir kısmına baktığımız zaman bunlar çıkıyor karşımıza. E, Merkez Bankası faiz indirebilir mi? E, yani şöyle, yani şu anda e, indirirse eğer e, Haziran ayı enflasyonu üzerine yüzde bir buçuk koyarsak e, on sekizi bulur. E, Temmuz ayının başında açıklandığı zaman, e, çünkü bir buçuk açıkladılar, sehven hata yaptık dediler. Yani on altı sekizdi sanırım. on altı sekizlerin üzerine bir buçukları koyarsanız ne olur? on yedi sekiz, on sekizin üstüne çıkması lazım. Yani mantıken öyle olması e, gerekiyor. E, bu nedenle e, açıkçası hani e, faiz düşürmek bu ay biraz riskli ama olur da eğer düşürürüz biz, hani nasıl olsa kur düştü falan derlerse kur orada tabii ki yukarı çıkar. Hemen çıkmasa bile yani Temmuz'da bir kere alır başını gider, yani öyle söyleyeyim. Ama biz bir şekilde şu anda gelen sinyaller en yakın zamanda bir faiz düşüşünün geleceği yönünde. E, hele de bir de kur gevşe, gevşerse, yani benim aslında düşüncem şuydu. Merkez Bankası kesinlikle pas geçer e, düşüncem hakim. Hala yine aynı aslında o kafadayım. Ama e, bu ikili görüşmenin iyi geçmesi, dolar kurunun da geri çekilmesi e, Merkez Bankası'na bir fırsat yaratabilir. Dolayısıyla da hani maalesef ileriyi ve geleceği düşünmeden, eğer e, bir ay sonrasını düşünmeden bu ay bir, bir faiz artışına gidersek bu dolar kurunun e, daha hızlı gideceğini önümüzdeki günlerde bize gösterir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu ay dediğim gibi önemli bir ay olacak ve on Haziran, yani dolardaki geri çekilme neye bağlı? Şu an dolar endeksine dünyadaki dolarla alakası yok. Tamamen hani piyasadaki iyimser havadan kaynaklanıyor. Tekrar etmiş oldum onu. E, altına da çok kısa değinecek olursak altın bin sekiz yüz doksan beş dolar arkadaşlar. Yani bin dokuz yüz dolar artık ramak kalmış. Ama on yıllık tahvil faizleri de bakıyoruz bir elli beş civarında. Tekrar şunu yenileyelim bakalım isterseniz. bir elli beş. E, ve geliyoruz. Evet, bir elli beş, burası da bir bin sekiz yüz doksan beş dolar. E, şimdi altın içinde e, arkadaşlar bu hafta Amerika'dan gelecek olan enflasyon e, önemli. Enflasyon kaç çıkacak? Beklenenin üstüne çıkacak mı, çıkmayacak mı? Geçen ay biliyorsunuz da yüksek çıkmıştı. Beklenenin üstünde bir rakam çıkmıştı. Ondan sonra zaten altın yükselmeye başlamıştı ons tarafında. E, dolayısıyla bu hafta Amerika'dan gelecek enflasyon rakamı yine beklenenin üzerinde çıkar ise e, ons altında bir yukarı çıkış tekrardan böyle bir e, bu son bir ayda yaşadığımız e, gibi yine öyle bir çıkış bunun üzerine bin sekiz yüz doksan ve üzerine görebiliriz. Yine öyle iki ileri bir geri yapacak. Amerika on yıllık tahvil faizleri işte biraz böyle yukarı çıkacak. Orada bir aşağı inecek ama neticede yoluna enflasyon yüksek gelirse yoluna e, yavaş yavaş yukarı çıkarak devam edecek diye düşünüyorum. Ama bunu da e, söylemek için, yani netleşmek için bu haftaki işte Amerika'dan gelecek enflasyon rakamları önemli olacak arkadaşlar. Evet, iyi bakın kendinize. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.